İzmir'de silahların çekildiği olay akşam saatlerinde Zafertepe Mahallesi 574. sokakta meydana geldi. İddiaya göre aralarında borç alacak meselesi nedeniyle husumet olan iki grup konuşmak için bir araya geldi. Taraflar arasında çıkan tartışma kısa sürede büyüyüp silahlı kavgaya dönüştü. İki grupta birbirlerine tabancalarla ateş ederken olayda bir kişi başından, kardeşi ve üç kişi ise vücutlarının çeşitli yerlerinden yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekiplerince ilk müdahalesi yapılan yaralılardan durumu ağır olan kişi Bozyaka Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne, diğer 4 yaralı ise çevredeki hastanelere kaldırıldı.